Burada sadece el emeğiyle değil, gönül birliğiyle de üretiyoruz. Burası bizim için sadece bir kurs yeri değil, dostluğun, dayanışmanın ve özgüvenin adresidir.
Ben 33 yaşındayım, iki çocuk annesiyim. Öğrenmenin asla yaşı yok. Bence kadın her yaşta her şeyi yapabilir.
Tömük Kadın ve Çocuk Atölyemizdeki üretici kadınların eli gönülden işliyor, gönüllere dokunuyor.
Kadınlarımız ürettiklerini kadın üretici standlarımızda satarak aile ekonomilerine katkı sağlıyorlar.
Güzellik bakım, cilt üzeri ve saç bakım üzerine çalışma yapıyoruz. Saç kesiyoruz, boya yapıyoruz, kuaförlük alanında ilerliyoruz.
Kıyafet dikiyoruz işte üzerimize. Eşime, çocuklarıma, kendime. Sipariş alırsak yapıyoruz komşularımıza. Aile ekonomisine gelir oluyor yani.
İki tane oğlum var. Onlar da oyun alanına bıraktım. Ben de burada el işlerimi yapıyorum. Ara sıra yaptığım çantalardan satıyorum. Güzel bir imkan bizler için.
Memnuniyetle. Vahap Seçer, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı.